Vatandaşın beklentisi şu sıralar hükümetten oldukça fazla çünkü hayat pahalılığı astronomik bir şekilde arttı. Asgari ücretlere yapılan zam oranını konuştuk. Şimdi tabii emekliler de maaşlarına yapılacak zam oranını merakla bekliyor. Onlar da ciddi bir artış haklı olarak bekliyor. Şimdi biz mikrofonlarımızı emeklilere uzattık. Emekliler de beklentilerini söyledi. Serhat Aslan'ın özel haberini gelin beraber izleyelim.
Emekli şu anda açtır.
Hiç yeterli olmuyor.
Valla 5 milyar da alsa gene geçimini sağlanmaz.
İdare etmeye çalışıyoruz.
Adam 1750 lirayla maaşla geçiniyor ya.
Tüm ülke asgari ücret miktarının belirlenmesine odaklanırken bizler de bugün Rehber TV mikrofonlarını emekli vatandaşlarımıza uzattık. Peki emeklilerin istek ve talepleri nelerdir? Konuyla ilgili kendilerini dinliyoruz.
Biz emekliler belirli bir maaşla idare etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla emekli maaşlarımızın iyileştirilmesi açısından ülkenin de refahı açısındandır. Yeterli geliyor dediksek doğru olmaz. Yeterli değil. Avrupa standartlarıyla alakalı, ülkemizdeki yaşam kalitesiyle alakalı bakıldığı zaman emeklilerimizin şu anki yaşam kalitesi ne derece? Ona bazlı olarak bir iyileştirmeleri yapılmasını dileriz, dilerim.
Yetmiyor, hiç yetmez.
Neden?
Çok az. Çok az. Yani hiç idare etmiyoruz. Zaten 2 milyar alıyoruz yani, 2 milyar.
Vallahi genelde şimdi ne kadar para olsa insan bol masraf eder. Bol, olmuyor, o kadar da olmuyor. Yani normal gidiyor, iyidir, iyi.
Yani %1'i zamı karşılamıyor. Normalde bizim %30-40 zam almamız lazım bir emekli olarak.
Adam 1750 lirayla maaşla geçiniyor ya. Sadece asgari ücret mi? Kimse emekliden bahsetmiyor. Emekli mecburdur biliyor musun? Orada ne yapıyorlar? TÜİK'in belirlemesine göre birkaç kuruş veriler geçiştiriyorlar.
Kim memnundur ben memnun olayım. Nasıl memnun olacağım? Bir ekmek 3,5 milyon, bir ekmeği bir kişi. Ya benim gene iyidir. 3,5 falan alıyor. Elesi var 1 milyar 2 milyar alıyor. Nasıl geçinecek? Kira 3-4 milyar. Hele doğal gaz milyon. Zaten doğal gazı kimse açmıyor.
Emekli şu anda açtır. 2 milyar, 2,5 milyar maaş veriyor. 2 milyara ne geliyor?
Valla 5 milyar da alsa gene geçimini sağlanmaz. Yani devlet bunlara ana aşağı 4-5 milyar vermesi lazım. Yani Bağkurlar da dahil ha, anladın kurban.
Vallahi yetmiyor. 4 tane öğrencimiz var. Biri Ankara'da, biri Siirt'te, bilmem nerede. Neye, ben de alayım 2,5 vallahi.
Yani şimdi diyelim ki bir adam alıyor 2 lira, 2 lira bunun nesine yetiyor ki? Yani o manada tabii biraz devlet büyüklerimiz bu konuda biraz bir el alsalar eminim ki daha da hayırlı olur, daha da iyi olur yani o düşüncedeyim.
Hiç yeterli olmuyor. Emekli yok artık, emekli ölmüş yani. Herkes ölmüş de emekli daha da ölmüş yani.
Yetmiyor, nerede yetiyor? En azından 4 ve 5. Onun dışında da yani düşünülmüyor yani.
Rehber TV mikrofonlarını emeklilere uzattık. Emekliler aldıkları maaşın temel ihtiyaçlarını dahi karşılamadığını ifade etti.